Arkadaşlar kuzucuk. Kuzucuk. Kır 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 kır. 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 Evet, bakın. Ağzının altında lekesi var. Leke. Kır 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 çekiyor. Şimdi bakın ben çıkacağım, o da peşimden gelecek. Bakın. Ben geçiyorum. Öyle. Geliyor. Görüyorsunuz. Böyle. Allah'ım iyisindir. Kuzucuk. Gel annem gel. Atlayamıyor. Atlayamıyor arkadaşlar. Atlayamıyor. Atlayamıyor. Evet arkadaşlar. Kuzucukla videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kuzucuğu çok seviyorum bu arada. Kuzucuk çok tatlı bir kedi. Tekirimiz kaybolduktan sonra, tekirimiz de bundan daha tüylüydü. O kayboldu. Ondan sonra da bu doğdu işte. Ocak ayında tekir kayboldu. Mart ayında bu doğdu. Tüylü olduğu için bunu eve alıyoruz. Görüşürüz. Bu kadardı.